There's where the ball came from, Hodge. Round.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yirmi sekiz Temmuz Cuma ve yirmi dokuz Temmuz Cumartesi günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Bundesliga ikinin ilk haftasında iki kalburüstü ekip karşılaşıyor. Hamburg kötü bir hazırlık dönemi geçirmiş olsa da iyi bir potansiyele sahip. Schalke ise geçen sezon Bundesliga'dan düştü ve hızlı biçimde Bundesliga'ya geri dönmek isteyeceklerdir. Hamburg'un hazırlık döneminde gol yemediği maç yok ve maçları hep bol gol ile sonuçlandı. Schalke'nin de onlardan geri kalır yanı yok. Her iki ekibin de karşılıklı goller atacağı ve iki buçuk gol barajının aşılacağı bir karşılaşma öngörüyorum. Anderlecht özellikle forvet hattını çok güçlendirdi. Dolberg ve Vasquez gibi kaliteli ayaklar ligde ciddi katkı verecek isimler. Ki sezondur şampiyonluğu play-off'ta kaçıran Gilloise'da teknik direktör değişikliği yaşandı. Geraerts ile yollar ayrıldı ve Blessin takımın başına geçti. Gilloise taraftarlarının önünde etkili oynayan bir takım. Açılış haftasının ilk maçı gollü geçmeye aday. Karşılıklı gol var seçimini önereceğim. Geçen sezona kötü bir giriş yapan Pauli, teknik direktör değişikliğiyle ligin iki yarısında müthiş bir form grafiği yakalamıştı. Üst üste gelen galibiyetlerle zirveyi tekrar zorladılar. Bu sezona da iddialı başlamak isteyeceklerdir. Kaiserslautern ise geçen sezon lige iyi başlayıp daha sonrasında formu düşen ekiplerden oldu. Tempolu bir takım izlenimi vermişlerdi. Mücadelenin hızlı başlayabileceğini düşünüyorum. Hacken'in altı maçlık yenilmezlik serisi Varnamo deplasmanında son buldu. Beklentilerin altında kaldıkları maçı son dakikada yedikleri golle kaybettiler. IFElfsborg ise Djurgården deplasmanında beklenenden çok daha kolay kazandı. İlk yarıda attıkları gollerle işi bitirdiler. Hacken, iç sahada dominant bir oyun ortaya koyuyor. IFElfsborg da rakibinin zaaflarından faydalanacak güçte bir takım.
iki buçuk gol barajı aşılır. Lige yenilgiyle başlayan Vejle, ligin ikinci haftasında son şampiyon Kopenhag'ı ağırlıyor. Konuk ekip ligin ilk haftasında L Y'yi iki bir ile geçtikten sonra, hafta içi Şampiyonlar Ligi elemesinde bir W iki iki sıfır ile geçmeyi başardı. Oldukça formdalar. Bu maçla beraber üst üste üçüncü deplasman maçına çıkacak olan Kopenhag, oynadığı futbolla yine şampiyonluğun en önemli adaylarından. Kopenhag'ın, özellikle son dönemdeki formuyla, bu maçtan da galip ayrılacağını düşünüyorum. Normal şartlarda, son haftaların muazzam ekibi Molde'ye çok rahat güvenebilirdik. Yine güveniyoruz zaten ama bir şüphemiz var. Hafta içinde Helsinki deplasmanında mağlup olan Mavili Yazdılar, rövanş karşılaşmasını daha çok düşünebilir. Stabaek deplasmanında konsantrasyon zayıflayabilir veya rotasyon olabilir. Yine de biz Molde galibiyetinden vazgeçmeyeyiz, zira her zaman bu tip oranlar gelmez karşımıza. Fakat riskin de farkındayız. Geçen sezon Zenit'i lig yarışında en çok sıkıştıran takım Rostov'du ama Karpin'in öğrencilerinin nefesi yetmedi. Yine de Nisan ayında sıfır sıfır biten maçta bir gol bulabilselerdi iş başka bir noktaya dönebilirdi. Rostov, Zenit'i geçemiyor belki ama en azından nasıl durduracağını biliyor. Zenit için zor bir deplasman olacak. Üstelik onlar da sezonun ilk maçında pek keyif vermedi. Rakip Nizni on kişi kalan kadar gol bulamadılar. Bu maçta iki takımın da kontrollü, kayıp yaşamadan dönmek istediği, sert bir doksan dakika çıkabilir. iki buçuk alt denenir. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.